Sayın Bakanım, sayın misafirlerimiz, zirvemizin açış konuşmasını gerçekleştirmek üzere TBD Genel Başkanımız Sayın Rahmi Aktepe'yi alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Bakanım, çok değerli genel müdürlerim, değerli bilişimciler, değerli konuklar, basınımızın değerli üyeleri, hepinizi şahsım ve Türkiye Bilişim Derneği adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aslında biraz vaktimiz olduğu için bir de biraz önce bakan yardımcımızın sorduğu soru üzerine birazcık TBD'den bahsetmek istiyorum. Türkiye Bilişim Derneği 1971 yılında kurulan ve bir avuç akademisyen tarafından kurulan ve vizyonunu bilişim teknik bilimini kalkınmada araç olarak kullanmak olarak koyan bir dernek. Ve aslında bu sektördeki dünyadaki ilk derneklerden bir tanesi. Hatta biz zaman zaman ilk dernek diye övündüğümüz bir noktada İrlanda'nın da bizden bir ya da iki sene önce kurulduğunu öğrendiğimizde ilklerden biri diye ifade ediyoruz. Bugün Türkiye'de bilişim alanında ne varsa bunların hepsini başlatan Türkiye Bilişim Derneği'dir. Özellikle kanuni düzenlemelerin tamamen öncüsü ve içinde olmuştur. Bugün eğer bir bilgi güvenliği yasası varsa, kişisel veriler koruma kanunu varsa, e-imza varsa, bütün Teknopark yasası varsa ki en övündüğümüz şeylerden bir tanesi beklentilerimizi karşılamasa bile bugün ama bunun ilk başlatan, bunun için çaba sarf eden Türkiye Bilişim Derneği olmuştur. Onun dışında hemen dün bizim çok önem verdiğimiz kadın, bilişimde kadın ya da teknolojide kadın konusunda yine önde ve öncü olmuştur. Dün çok başarılı bir etkinlik gerçekleştirdik. Bu vesileyle herkese nasip olmaz Ceyda, bu kürsüden ben dünkü etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir etkinlikti. Çünkü aslında yeni bir dünya düzeni, kuruluyor. Özellikle bu Barcelona'da, geçen hafta Barcelona'daki fuarda bunu çok yakından tespit etmiş olduk. Özellikle 5.5G'nin gerçekleşmesinden sonra gerçekten yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Hatta ben onu şöyle ifade ediyorum. Yeniden yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Biz aslında bizim yaşımızda olanlar bu dünya düzeninin değiştiğini bir görmüştük. İnternetin Türkiye'ye gelmişi ya da internetin doğuşuyla beraber hakikaten bütün yaşam biçimlerimizin, iş süreçlerinin değiştiğini yaşamıştık. Ama bugün 5.5G ile yepyeni bir dünya düzeni geliyor. İşte bu yeni dünya düzeninde kadınlar da yerini alacaktır diyoruz. Ve de yaptığımız çalışmalarda görüyoruz ki ve övünerek şunu söylüyorum. Avrupa'daki en gelişmiş ülkelerden daha fazla teknolojide kadın çalıştırıyoruz. Bu hepimizin övüneceği ve buna katkı koymaya devam edeceği bir olgu diye düşünmekteyim. Onun dışında sizinle paylaşmak istediğim yine Türkiye Bilişim Derneği'nin çok önem verdiği 2002 ve 2004 yıllarında daha önce gerçekleştirdiği bilişim şuraları var. Bilişim şuraları kalın kalın kitaplardan oluşmuş ama kütüphanelerde yerini almakla kalmamış. Aslında burada tespit edilen unsurların çoğu hayata geçirilmiştir. Bunlardan en önemlilerden bir tanesi telekomun özelleştirilmesi, internetin serbest rekabete açılması, ucuzlaştırılması, yaygınlaştırılması konusudur. Ki bugün Türkiye'nin geldiği noktada bu başarılmıştır. Belki bugünkü ekonomik durum üzerinde hala internet fiyatlarından şikayet edenler elbette ki vardır. Ama o dönemde hakikaten bu önemli bir başarıydı. Bugün biz 3. Bilişim Şurası'nı yapmak üzere Türkiye Bilişim Derneği olarak Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a müracaat ettiğimizde kendisi bunu çok memnuniyetle karşılayarak gerekli talimatları dijital ofise verdi ve biz 2-3 aydır bu çalışmayı sürdürüyoruz. Kasım ayı ortalarına doğru Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla Bilişim Şurası'nı gerçekleştireceğiz. Tabii ki 2024'ün Bilişim Şurası 2002 ve 2004'te yapılan şuralardan daha kapsamlı. Çünkü teknoloji o denli gelişmekte, dikey uzmanlık alanları oluşturmakta. Dolayısıyla çalışmalarımız o denli uzamaktadır.
Bugünkü konuya gelirsek, aslında bundan 3 hafta önce Sayın BTK Başkanımızla beraber Palo Alto'nun yine siber güvenlik konulu bir açılışına katıldık. Aslında Türkiye Bilişim Derneği olarak firmaların düzenlediği etkinliklerde açılış konuşma yapma adetimiz ve geleneğimiz pek yoktur. Fakat Palo Alto beni davet ettiğinde ben aynen şöyle düşündüm. Biz son zamanlarda yerli ve milliliği çok üstüne basarak çok büyük harflerle ifade ediyorduk. Özellikle de bu BTK salonunda biraz da coşuyorduk. Bu coşmamızın nedeni de bu BTK Ömer Fatih Sayan Bey'in, Sayın Bakanımızın BTK Başkanı iken başlattığı bir kampanya diyelim. Yerli ve millilik kampanyasıydı. Özellikle bu 4.5G'de koyduğu hedeflerdi. Bundan dolayı bu BTK salonundaki konuşmalarımızda belki birazcık kantarın topuzunu kaçırıp yerli ve milliliği fazla ön plana çıkarıyorduk. Acaba bundan dolayı mı Palo Alto bizi çağırdı diye düşündüm. Ve ona göre bir konuşma metni hazırlamıştım. Aynı konuşma metnini bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bu Palo Alto'ya özel değil, herkese dönük TBD görüşünü ifade eden ve aslında bu görüş üzerinde İcra Kurulumuza da talimat vererek çalışmaya başlattığımız bir görüş olarak algılayın. Evet değerli katılımcılar, siber güvenlik, kritik altyapılar, haberleşme sistemleri ve bilişim teknoloji ağlarının dijital saldırılara karşı korunması amacıyla kullanılan teknolojik çözüm, süreç, mevzuat ve stratejilerden oluşur. Nesnelerin interneti uygulamalarıyla veriler çoğaldıkça ve mobil teknolojiler aracılığıyla daha fazla insan her yerden çalışıp bağlantı kurdukça saldırı yüzeyleri genişlemektedir. Yapay zeka başta olmak üzere yenilikçi teknolojiler geliştikçe de saldırı vektörleri daha akıllı ve etkili hale gelmektedir. Artık siber güvenlik çok önemli bir hale gelmiş ve ulusal güvenliğin temel taşı haline dönüşmüştür. Ülkemizde 2012 yılında Siber Güvenlik Kurulu oluşturulmuş ve 2013 yılında ise Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve 2013-14 Eylem Planı yayınlanmıştır. 2016 yılında ise 6698 KVKK devreye girmiştir. 2017 yılında ise siber güvenlik kümelenmesi hayata geçirilmiştir. Son 10 yılda ülkemizde siber güvenlik ekosisteminde önemli gelişmeler olmuş ve önemli kazanımlar elde edilmiştir. Söz konusu sürece TBD olarak önemli katkılar sağladık.
Yasal mevzuatlara katkı, 7. Bilişim Siber Güvenlik Zirvesi'ni bugün geliştiriyoruz. KVKK zirvesi, siber güvenlik farkındalık eğitimleri ve diğer farkındalık faaliyetlerimiz gibi. Özellikle Savunma Sanayi Başkanlığı uhdesinde oluşturulan siber güvenlik kümelenmesi aracılığıyla 178 farklı kategoride 373 siber güvenlik ürünü 245 firma aracılığıyla yerlileştirilmiştir. Siber güvenlikte yerli ve milli ürünler hiç şüphesiz ki çok önemlidir. Ancak bu uluslararası markaların kullanılmaması anlamına gelmiyor. Uluslararası markaların kullanılabileceği çok farklı kullanım senaryoları bulunmaktadır. Ayrıca siber güvenlikte uluslararası ilişkiler ve bilgi paylaşımları önemli kazanımlar sağlamaktadır. Diğer taraftan yerli firmaların yurt dışına açılması ne kadar doğruysa, bunun tersi uluslararası firmaların Türkiye pazarında yer almaları da o kadar geçerli bir kavramdır. Tabii burada göz önünde bulundurulması gereken bazı önemli kriterleri belirtmek isterim. Uluslararası markalar tümleşik ürünlerini ülkemizde pazarlarken ana core teknolojilerini kullanmalı ama yerli firmaların bazı dikey çözümlerini de API'lar aracılığıyla sistemlerine entegrasyonunu gerçekleştirmelidirler. Ayrıca kullandıkları ana teknolojilerde ISO 15408 ortak kriterler ve veya benzeri güvenlik testlerinden geçmiş sertifikalı güvenlik mekanizmaları kullanmalıdırlar. Böylece yerlileştirmeye katkı sağlamış olacaklardır. Diğer taraftan kritik, kritik altyapılarda ve ulusal güvenliği ilgilendiren kamu kurumlarında iki katmanlı siber güvenlik kalkanı oluşturulması önemli kazanımlar sağlayacaktır. Birinci halkada uluslararası çözümler, ikinci halkada ise yerli çözümler olacak şekilde. Bu sayede hem yüksek güvenlik sağlanacak hem de siber tehdit istihbaratı sağlanmış olacaktır. Ayrıca kritik altyapıların güvenlik sınıflandırmaları yapılarak hangi sınıflarda yerli, hangi sınıflarda uluslararası, hangi sınıflarda ise hibrit çözümlerin kullanılabileceği belirlenebilir. Dolayısıyla siber güvenlik alanında uluslararası işbirlikleri çok önemlidir. Bu konuda Türkiye Bilişim Derneği olarak farkındalık oluşturulmasına yönelik çalışmalarımıza her zaman olduğu gibi devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.